Biberiye bitkisi ve limondan elde edilen bitki çayı, insan sağlığı için birçok faydayı içerisinde barındırır. Yüksek oranda E, D, C, B ve K vitaminleri içeren biberiye ve limon çayı, hem fosfor, hem de demir bileşenlerini de barındırır. Biberiye ve limon çayı, kurutulmuş biberiye yapraklarından ve limon suyundan elde edilir. Sindirim sistemine iyi gelen bu bitki çayı, diyet yapmak isteyen kişiler tarafından da kullanılır. Biberiye ve limon çayının faydaları uzmanlar tarafından da paylaşıldığı için, halk arasında da popüler bir çaydır. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Biberiye ve limon çayı faydaları. Sindirimi kolaylaştırır. Biberiye çayı, gaz ve şişkinliği azaltmaya yardımcı olan, spazm giderici özelliklere sahiptir. Aynı zamanda, sağlıklı bağırsak bakterilerini destekler ve besin emilimini artırır. Karnosik asit içerir. Bağırsaklarınızdaki mikroflorayı ve iyi bakterileri dengelemeye yardımcı olan bir bileşik olan, karnosik asit içerir. Mide rahatsızlıklarına iyi gelir. Biberiye çayı içmek, sindirim sisteminizin bir hastalıktan sonra iyileşmesine yardımcı olur ve mide rahatsızlığını iyileştirir. Kilo vermeye yardımcıdır. Sağlıklı bir bağırsak florası, vücudunuzun enfeksiyonları daha kolay giderebileceği ve yağları daha verimli işlemesi nedeniyle, kilo kaybına yardımcı olabileceği anlamına gelmektedir. Serbest radikallere karşı etkilidir. Serbest radikalleri ortadan kaldırmaya yardımcı olur. Serbest radikaller, vücuda zarar veren oksidatif strese neden olan hücrelerdir. Oksidatif stres. Oksidatif stres ve Alzheimer hastalığı, erken yaşlanma ve belirli kanser türlerini içeren rahatsızlıklarla ilişkilendirilmiştir. Biberiye çayı, genel sağlığı artırmak ve serbest radikallerin neden olduğu hasarı önlemek için, antioksidanlar bakımından zengindir. Bağışıklığı güçlendirir. Biberiye çayı bağışıklık sağlığını artırdığı, bakteri ve virüslerin neden olduğu hastalıkları önlediği gösterilen yüksek miktarda C ve A vitamini, magnezyum, potasyum ve kalsiyum içerir. Kan şekerini düzenler. Biberiye çayı, kan şekeri seviyelerini düzenlemeye ve kalp sağlığını geliştirmeye yardımcı olan kampın, luteolin ve karnosol içerir. Kalp krizi riskini azaltır. Yayınlanan bir çalışmada araştırmacılar, biberiye çayının kalp sağlığı üzerindeki mekanizmasını incelemiş ve içeriğindeki rozmarinik asidin, lipidlerin bozulmasını önlemeye yardımcı olduğunu bulmuşlardır.
Saç uzamasını teşvik eder. Biberiye yağı, uzun süre önce saç kıran gibi erken saç dökülmesi durumları için, doğal bir ilaç olarak lanse edilmiştir. Biberiye çayı içmek de benzer yararları sağlar. Biberiye çayı, saç köklerini uyaran ve saç büyümesini sağlayan, kan dolaşımını artırmaya yardımcı olur. Dolaşımın artması, daha güçlü teller oluşmasını sağlayan saç köklerine de hayati besinler sağlar. Ruh halini ve hafızayı iyileştirir. Biberiye içindeki bileşikleri, yiyerek veya teneffüs ederek almanın bazı çalışmalarca ruh halini artırdığı, konsantrasyon ve hafızayı iyileştirdiği gösterilmiştir. Yapılan bir çalışma, bir ay boyunca günde iki kez beş yüz miligram oral biberiye almanın, bir plaseboya kıyasla anksiyete düzeylerini önemli ölçüde düşürdüğünü, hafıza ve uyku kalitesini artırdığını bulmuştur. Biberiye çayı içiminin yanı sıra, kaynayan su buharı cilde tutulduğunda gözenekleri açar. Meme kanseri başta olmak üzere, farklı kanser türlerine iyi gelir. Sindirim sistemine iyi geldiği için, kabızlık ve hazımsızlık problemlerine iyi gelir. Vücutta bulunan fazla ödemin atılmasına yardımcı olur. Solunum yollarını açar. Ağız yaralarının iyileşme süresini kısaltır. Biberiye çayı migrene iyi gelir mi? Biberiye çayı ile ilgili merak edilen konulardan biri de, migrene iyi gelip gelmediğidir. Biberiye çayı migren hastalığı olan kişiler tarafından tüketildiğinde iyi gelir. Gün içerisinde üç fincan içilen biberiye çayı, düzenli içildiğinde migren ağrılarını ortadan kaldırır. Biberiye çayı adet söktürür mü? Biberiye çayı kadınlar için oldukça faydalı bir bitki çayıdır. Biberiye çayı, regli sorunu olan kadınlar tarafından kullanılabilir. Biberiye çayının adet söktürücü özelliği bulunduğu gibi, regli sancılarının azalmasında da yardımcı olur. Biberiye çayının bir diğer özelliği de, rahimde meydana gelen kistlerin yok edilmesini sağlar. Biberiye çayı nasıl hazırlanır? Biberiye çayının hazırlanması oldukça basit ve hızlı bir şekilde yapılmaktadır. Bunun için biberiye yağı veya yaprakları kullanılır. Küçük bir tencere içerisinde iki bardak su içerisine bir tutam kurutulmuş biberiye yaprakları ve sapını ekleyebilirsiniz. on dakika boyunca kısık ateşte kaynattığınız biberiye yapraklarını ocaktan aldıktan sonra süzün ve üzerine bir yemek kaşığı limon suyu ilave ederek tüketebilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.